Hepinize merhaba arkadaşlar. Burada birlikte arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben hoparlörüm çalışmadı. Onu söktüm bir bilgisayarın. Bir çalışmadı. Onu söktüm yaptım arkadaşlar. Şimdi Instagram'dan beni takip edenler bilirsen belki. Yeni paylaştım. Arkadaşlar bu videoları böyle bunun üstüne koyacağız. Ve arkadaşlar tepkisine bakacağız. Yani nasıl olacak, zıplayacak mı falan. Ben denedim, zıpladı. Belki videoda olmaz ama. Şimdi şuradan fişi açalım. Evet açtık. Ama ses nasıl olacak? Arkadaşlar ben başka bir telefon alıp geleyim. Yani annemin telefonu falan. Ondan şarkıyı yaparız. Hatta arkadaşlar yani geçişli, yani böyle geçelim, yani siyah ekran gelsin, böyle yapacağım. Ondan sonra geçeceğiz, tamam mı? Yani bakın şöyle yapacağım, geleceğiz arkadaşlar yani. Dur lan. Arkadaşlar gelmişiz bile. Annemin telefonu. Arkadaşlar şimdi neyse. Ben Instagram'dayım arkadaşlar. Bir denetlerse. Bu benim Instagram ha. GK Deniz 11 diye. Arkadaşlar şimdi Reels video yapalım. Şimdi bakın şu ses. Bakın. Bu şimdi arkadaşlar olacak mı diye deneyeceğiz. Şimdi ilk olarak şu şeyi buna takmamız lazım. Az ben takayım arkadaşlar. Olmayacak yoksa. Takamıyorum. Aa. Kılıftan girdi mi ki acaba? Bakalım arkadaşlar. Yok arkadaşlar ben bir yapıp geleyim. Yok yani geleyim arkadaşlar. Bir dakika gelmişiz zaten. Takmışım. Kılıfı burada olmuş. Neyse tamam arkadaşlar. Şimdi bunu sesini açıyorum. İzliyoruz. Hazır mıyız? Bakın. Neyse bu şarkı değil de arkadaşlar başka yapalım. Şimdi arkadaşlar daha başka şeylerle yapacağız. Şimdi mesela başka ben bulayım. Yani şunu. Şu videom benim. Tıkladım. Sonra koyacağım arkadaşlar. Çok iyi oldu arkadaşlar. Bir de şu
Harmanım, baba nerede çarşafım?
Fazla olmadı arkadaşlar. Bu.
Başka. Buluyorum arkadaşlar şu anda. Şöyle. Arkadaşlar ben az ayarlayayım. Yaptım geldim. Bir de durdurabilseydim. Arkadaşlar şimdi şöyle yandan çekeceğim. Oha! Arkadaşlar dik durdu. Çok iyi. Arkadaşlar ben azıcık daha ayarlayıp geleyim ya. Yaptım arkadaşlar. Şimdi şu şarkımı açacağım bakın. Şu videom benim. Şu. Tıklıyorum. Olmadı. Arkadaşlar şurada ses kısıp açma yeri. Bir dakika. Heh. Bakın. Böyle full ses falan kısabiliyorum. Neyse arkadaşlar bu videoda bu böyle oldu yani. Bu kadar oldu. Şimdi ben başka şeyler seçiyorum. Az arkadaşlar. Burada ben bir sürü şey yapıp geleyim. Yani nasıl desem. Yani hani başka şarkılar bulup başka şeyler bulup geleyim mesela. Aa gelmişiz zaten. Şimdi o zaman başka şarkıya geçelim. Şunu bulmuşum. Sizce resimlerim nasıl diye. Şimdi onu deneyeceğiz. Bakın. Sesi azıcık da mıydı? Evet. Sesi alttaymış.
Bir daha yapacak mısın? Söz mü?
Şimdi açıyorum arkadaşlar. Güzeldi arkadaşlar. Başka. Şu neymiş?
Elime dünleri, sensiz büyüttüm gülleri.
Bayağı iyi oluyor. Ha bu. Bu şarkı da bayağı iyi oluyor.
Arkadaşlar o kadar titredi ki düştü. Şimdi ikisini beraber koyacağım. Böyle. Başka. Bunu açalım. Başka. Şunu açayım. Arkadaşlar bir sürü şarkı vardı. Aa şu. Açayım.
Ya ne yapalım abi, böyle bir topluluk işte, içeride oturuyoruz. 4-5 kişiyiz ama grubun içinde farklı insanlar var. Yukarıdan bir ses yükseldi. Şego, Şego, hepsi Tanrı. Ya ne yapalım?
Zıplar zannettim.
Ha dur lan çok saçma. Neyse bana bir kız yazdı kanka. Nasıl bir kızdı tam bir anla. Oha silah giymiş valla. Dur lan yengen olacak zamanla. Tabii ki ben.
Güzel oldu bu da. Başka şu. Ne olmuş? Şunu aç. Arkadaşlar şimdi telefonunuzun sesini son sesi alın. Çünkü ben bunu azaltacağım. Bakın. Şimdi duyabilecek misiniz? Bir yaptım. Şimdi bunu duyabilecek misiniz? Telefonunuzun sesini fullleyin. Şu vidaları da bir alayım. Sesini fullleyin arkadaşlar. Bakalım duyacak mısınız?
Bilirəm həyatım çox uzun görmüsən, yalnızlar şəhərinə xoş gəlmisən.
Nasıl arkadaşlar? Troll yaptım size. Arkadaşlar buradan da videolarımı göstermiş olurum ben. Instagram'ı gösterdiğim video gibi. Yine. Bakın Instagram'a en son bunu attım mesela. Burada daha iyi zıplıyor mesela.
Bugün Kung Fu Karpuz oynayacağız.
Onunla.
Ne dedin kız? Karpuza kerata yapacağız.
Kırılıyor bu ya.
Hiç vurmuyor.
Bugün
Arkadaşlar ben de böyle şeyler paylaşıyorum işte şu. Bakın. Böyle şeyler paylaşıyorum arkadaşlar ben de, güzel şeyler. Bakın şu.
Aynısı yani. Arkadaşlar mesela size de diyeceğim arkadaşlar, bu görseller sizi korkutuyorsa korku yani çok korkunç bir yani fobiniz var demek. Ne oldu? Kendi kendine değişti. Neyse. Arkadaşlar bir de şu var, bakın bu çok iyi.
Herkes bir sussun. Hayat işte hayat. Kafamda kentsel dönüşümler, içimde bir yerde bir
Arkadaşlar beni Instagram'da takip etmeyi unutmayın. Bakın göstereyim size Instagram'ımı. Şimdi ilk olarak arkadaşlar buradan bakın arama kısmına giriyorsunuz. Şurada arama yeri var. Buraya. Buraya arkadaşlar GK Denizli 11 yazın bakın. Benim bastığım şeylere basın. Bakın şöyle. Yani çevirdim bakın. G K, hatta bakın şöyle şurayı göstereyim sadece. G K D, dur F koydum. D, onun D'yi koyamıyorum. D N Z Z 11. Bakın. Et koydum. 11. Bakın burada Kral Ejderha böyle 4 diğer falan Kral Ejderha TR falan öyle bir şeyler yazıyor. Ona tıklayıp arkadaşlar takip etmeyi unutmayın. Yani güzel videolarım var benim orada da. Bu videoda bu kadarlık olsun arkadaşlar. <sighs> Güzel şeyler yaptık yani. Bir de şunu yapalım arkadaşlar bakın. Oha. Neyse. Çok iyi. Böyle arkadaşlar. Bu videomuzdan da bu kadar oldu. Bakın size hatta kanalda göstereyim. Tabi buradan kanala direkt girerseniz olur. YouTube'a giriyorsunuz. Bakın. Arama kısmı var ya bakın şu. Şu işaret. Ona basın. Buraya bakın. Rüya olsun. Bakın şunu göstereceğim.
Rüya. Gördünüz mü? Bakın buraya da yazı zaten. Sonra boşluk. Us. Tun. Sonra bakın. Burada çıkıyor. Ona tıkladınız. Eğlence kanalı diye böyle bir şey çıktı. Bildirimler niye kapalı burada? Açalım onları. Bakın. Abone ol tuşuna basın bir dakika. Buradan hemen. Bakın. Burada abone ol yazması lazım kırmızı. Ona tıklayın. Ondan sonra burada çan işareti çıkacak. Ona tıklayıp şu en üsttekine tümü deyin. Ve böyle arkadaşlar videolarımızı görebilirsiniz. Böyle yeni videolar bakın. Bir sürü videomuz var. Mesela kaç videomuz varmış? 10 abonemiz var. Ne yazıyor orada arkadaşlar? Bakın. 75 video 10 abone. Böyle bakın. Kaç görüntülenmemiz var? 1513. Böyle arkadaşlar. Buradan da kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar bir de yorum hiç yazmıyorsunuz arkadaşlar. Onu yazın. Yani yorumlara yazın ne videosu çekeyim. Oyun videosu falan da çekerim. Ondan sonra başka diyeceğim şey yok. Bir de like atın. Instagram'da zaten gösterdim demin. GKD'niz 11 zaten. Kanalıma abone olun. Bildirimleri. Yani neyse ona söyledim. Bir de takip edin. Bu kadar yani benim istediklerim bu kadar. Sizden başka bir şey istemem. Dilan da burada. Dilan. Hadi videoyu bitir. Hadi getir patini. Gel. Herkese görüşürüz. Kanalıma abone olun. Gel bir arkadaşlar. Hemen kaçıyor bu da. Dur dur. Getir patini. Görüşürüz arkadaşlar.